Karakol veya savcılık tarafından şüpheli olarak çağrıldım, ne yapmalıyım? Son zamanlarda hakkınızda bir şikayet olduğunu duydunuz ve elinize bir çağrı kağıdı geldi. Sizi savcılığa çağırıyorlar. Aman Allah'ım, ne olacak benim sonum? Yoksa hapislerde mi süreceğim? Durun arkadaşlar, sakin olun. Önce gelen kağıda bakın. Hemen korkmayın. Malumunuz herkes herkesten şikayetçi olabilir. Herkes herkese bir iddia üzerine hak talep edebilir. Yapmanız gereken savcılık veya karakol çağırıyorsa gelen çağrı kağıdına uymak. Çünkü uymaz iseniz sonra hakkınıza zorla getirme kararı uygulanır. Siz bu çağrıya uyacaksınız, gideceksiniz. Sonra savcı bey veya polis memuru bey veya savcılık kolluk amiri kim ise diyeceksiniz ki hakkımda iddia edilen suç nedir? Onu öğrendikten sonra eğer haklı bir savunmanız veya doğru olmayan iddialar mevcutsa sunacağınız delillerle hakkınızdaki iddiadan kurtulmanız çok olası. Neden? Şüpheden sanık yararlanır her zaman. Çünkü iddianameyi yazan veya bir şeyi iddia eden ispatla mükelleftir. Devlet size bunu ispat edemediği müddetçe size ceza kesemez veya size hüküm veremez. Bu anlamda asla yargılanmaktan korkmayın.